Alıcın faydaları. Alıcın faydaları oldukça fazladır ve genel olarak ilaçlarda kullanılır. Alıç meyvesi kullanımı dünya genelinde nadir olduğu için insanlar alıç meyvesi nasıl kullanılır sorusunun yanıtını yoğun olarak araştırırlar. Alıç yemek mide rahatsızlıklarının çoğuna iyi gelmektedir ve hamilelikte alıç yemek birçok uzman tarafından da tavsiye edilmektedir. Gelelim alıcın faydalarına. Alıç bir tür bitkidir. Alıcın faydaları bitkinin tamamına yayılmıştır ve yapraklarının faydaları, meyveleri ve çiçeklerinin faydaları farklıdır. Üç kısmı da ilaç yapmak için kullanılır. Alıç kalp hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Kalp yetmezliği, göğüs ağrısı ve düzensiz kalp atışı gibi sorunlar içinde kan damarlarında kullanılır. Ayrıca düşük tansiyon ve yüksek tansiyon, arterlerin sertleşmesi yani ateroskleroz ve yüksek kolesterolü tedavi etmek için de kullanılır. Şimdiye kadar yapılan araştırmalar alıcın konjestif kalp yetmezliğinin tedavisinde etkili olabileceğini düşündürmektedir. Ancak onlar için etkili olup olmadığını bilmek için kalple ilgili diğer kullanımlar hakkında yeterli araştırma yapılmamıştır. Hazımsızlık, ishal ve mide ağrısı gibi sindirim sistemi sorunlarında da alıç kullanımı tavsiye edilmektedir. Ayrıca sakinleştirici olarak kaygıyı azaltmak, idrar çıkışını arttırmak ve adet problemleri için kullanılır. Alıç ayrıca tenya ve diğer bağırsak enfeksiyonlarını tedavi etmek için kullanılır. Bazı insanlar kaynar, yaralar ve ülserler için cilde alıç uygular. Bilinen alıç faydaları arasında kaşıntıya iyi gelmesi de vardır. Şekerlenmiş meyve dilimleri, reçel, jöle yapımında alıç kullanılmaktadır. Alıcın zararları nelerdir? Alıç almadan önce herhangi bir ilaç alırsanız doktorunuzla mutlaka konuşun. Birçok reçeteli ilaç ile büyük etkileşimleri vardır ve alıç farklı alerjilere ya da rahatsızlıklara sebep olabilir. Alıç yaprağı ve çiçeğinin kullanıldığı hastalıklar nelerdir?
Alıç, kalp kasılmaları esnasında kalpten pompalanan kan miktarını iyileştirmeye, kan damarlarını genişletmeye ve sinirlerden gelen sinyallerin iletimini artırmaya yardımcı olmaktadır. Geçmiş yıllarda yapılan bir araştırmaya göre alıcın ayrıca kan basıncını düşürücü aktiviteye sahip olduğu bilinmektedir. Kalpten daha uzaktaki kan damarlarının gevşemesine neden olduğu ortaya çıkmıştır. Bu etkinin alıçtaki proantosiyanidin adı verilen bir bileşene bağlı olduğu bilinmektedir. Araştırmalar alıcın kolesterolü düşük yoğunluklu lipoproteini ve trigliseritleri yani kandaki yağlar düşürebileceğini de düşündürmektedir. Karaciğer ve aortta yani vücutta kalbin yakınında bulunan en büyük arter, yağ birikimini azalttığı da görülmektedir. Alıç meyve özütü safra atılımını arttırarak, kolesterol oluşumunu azaltarak ve LDL'ler için reseptörleri arttırarak kolesterolü düşürebilir. Ayrıca antioksidan aktiviteye sahip gibi de görülmektedir. Alıç sirkesinin faydaları. Geleneksel olarak sadece Bolu'da üretilen alıç sirkesinin halk tarafından soğuk algınlığı, grip ve kardiyovasküler hastalıklar gibi bazı hastalıkları iyileştirdiğine inanılmaktadır. Bununla birlikte alıç sirkesinin sağlık üzerindeki etkisi hakkında çok sınırlı miktarda bilgi mevcuttur. Hamilelikte alıç yemek. Alıç meyvesinin hamilelik ve emzirme döneminde güvenli olduğuna inanılmaktadır. Ancak insan üzerinde bilimsel deneme yapılmamıştır. Meyve geleneksel olarak reçel haline getirilir ve hamilelik esnasında da böyle tüketilmesi beslenme uzmanları tarafından tavsiye edilmektedir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.